Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayız. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımıza da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.